Evet arkadaşlar, bugün YouTube'da nasıl YouTube'u reklamsız kullanabilirim? Nasıl arka planda da çalışmasını sağlayabilirim? Çünkü çıktığımız zaman bu sona eriyor YouTube videosu. Özellikle YouTube Premium'a para vermemek isteyenler için harika bir uygulama. Gördüğünüz gibi burada yazanı indiriyoruz arkadaşlar. Ya buradan bazılarında bu çalışmayabiliyor, diğerinden de indirebilirsiniz. Bunu indirdiğimiz zaman, kurduğumuz zaman, ben indirdim. Zaman kaybetmeyin. İlk başta bu çıkıyor. Yani YouTube Vanced direkt çıkmıyor. Buna tıkladığımız zaman ilk önce arkadaşlar bunu kurmamız gerekiyor. Daha sonra bunu kurduktan sonra yukarıdaki YouTube yazanı indirmemiz gerekiyor. İndirdiğimiz anda zaten burada başlar. Hiçbir şekilde virüs vesaire olmuyor arkadaşlar. Ben bir senedir kullanıyorum. Böyle girdiğiniz zaman işte görüyorsunuz, reklamsız izleyebiliyorsunuz.
Sorguda itirafları var.
İnşallah video yararlı olmuştur sizin için. İyi günler dilerim.